Müthiş zeki bir insandan bahsediyoruz Mustafa Kemal derken. Yani karşısındakini inanılmaz farklı değerlendiriyor. Bir gün Ankara'da, Çankaya'da sofraya geliyor bir Fransız elçisi ve Atatürk'le güzel bir sohbet gerçekleştiriyorlar. Sohbette Fransız elçisi artık çok keyifli hale geldiği için sohbet Atatürk'e bir davette bulunuyor. Diyor ki paşam tekrar diyor Fransa'ya gelmek istemez misiniz? Fransa'yı bir kez daha görmek istemez misiniz diye soruyor. Atatürk'ün gözleri parlıyor. Görmek istemez miyim ya diyor. Ya benim diyor gençlik anılarım var orada diyor. Çok isterim görmeyi. O zaman diyor ekselans sizi diyor müthiş bir törenle karşılarız orada diyor. İzmir'den diyor Malta zırhlısı sizi alır. Donanmamız size eşlik eder. Malta'ya da girdiğiniz zaman diyor Fransız ordusu emrinizde olur diyor. Atatürk şaşırıyor. Elçiye diyor ki bunu sen kendiliğinden mi teklif ediyorsun bana, hükümetin adına mı teklif ediyorsun diye soruyor. Paşam diyor siz diyor kabul edin, olurunuzu verdiğiniz takdirde hükümetin de bundan şeref duyacaktır diyor. Atatürk onun üzerine şunu söylüyor. Bak diyor ben diyor gençlik anılarımdan bahsettim. Gençlik anılarımdan dolayı Fransa'yı tekrar görmek istediğimden bahsettim. Bir törenle karşılanmaklarından bahsetmedim diyor. Ben diyor Fransa'nın operalarını, revülerini, zarif insanlarını, tiyatrolarını görmek istediğimden bahsettim. Bunun için de diyor bir sade vatandaş olarak gitmek isterim tekrar Fransa'ya diyor. Elçi şaşırıyor, pot kırdığını farkına varıyor ve masa dağılıyor. Dağıldıktan sonra yanındakilerden biri Atatürk'e şunu söylüyor. Ya diyor paşam adamı pişman ettiniz dediğinde ya diyor takılıyor Mustafa Kemal, bana 40 yıllık diplomat kesilme başıma diyor şimdi diyor. Ben bunların niyetini bilmiyor muyum diyor. Beni nereden alacağını, hangi donanmanın karşılayacağını, hangi komutanın bana eşlik edeceğine kadar anlatıyor diyor. Bizi diyor şark emiri zannediyor bunlar diyor hala diyor. Oysa diyor bizim kim olduğumuzu öğrenecekler, öğreteceğiz biz onlara kim olduğumuzu diyor. Yoksa ben kaba bir adam mıyım sence diye soruyor. İşte böyle zeki bir adam karşısındakinin niyetini anlayıp ona göre gerektiğinde çok farklı davranabilmeyi becerebilen bir adamdan bahsediyoruz Mustafa Kemal'i konuşurken.